Ya o ne ya?
Bir dakika.
Ha.
Teori bu.
Ya hoca hararetleniyoruz.
Bir dakika. Müsaade edin.
Kıbrıs.
Hemen makaraya giriyorsun.
Makara değil.
Kıbrıs Harekatı'ndaki.
Ayşe tatile çıksın makara olur mu? Ayşe tatile çıksın.
Kıbrıs Barış Harekatı'nın şey.
bin dokuz yüz yetmiş dört Barış Harekatı'nda dönemin Dışişleri Bakanı Turan
Biliyorsun.
Turan Güneş.
Güneş'in İsviçre'nin Cenevre kentinden hanımı Ayşe Hanım'a, Ayşe şey Ayşe Hanım için, kızı için Ayşe tatile çıksın aslında Türkiye'ye iletilen bir mesajdı.
Ayşe kızı kızı. Kızı için. Kızı için. Evet. Yani diyor ki harekat başlasın.
Anlaşmalar olmadı Rumlarla, İngilizlerle harekat başlasın.
Şifre, evet.
Ne güzel.
Ayşe tatile çıksın.
Hocam Ali Koç, Ali Koç olduğu sürece, Ali Koç olduğu sürece
Türk, Türk siyasetinde çok önemli bir laftır. Ayşe tatile
Bırakam.
kimse Ali Koç'u, hocam Ali Koç olduğu sürece, seçime girdiği sürece kimse Ali Koç'u deviremez.
çıksın dendi.
Hocam çünkü he, Fenerbahçe ne kadar borcu var ya Ali Koç'a?
Bizim, biz Ali Koç, bakın arkadaş, Ali Koç falan gitmesi falan değil. Ali Koç daha doğru. Şimdi her sene bir şey söyleyeceğim sana.
Kötü yönetim yapmasın. Kötü yönetim.
O
İyi
Kötü yönetim.
zaman anket yapalım.
takım diyoruz. Ya abi o zaman hocalar mı kötü hep?
Tabii tabii tabii.
Hep
Tabii, tabii.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
hocalar. Hani Ersun mu hep kötü?
Bak bir şey söyleyeyim mi? Bir dakika ben, müsaade et, müsaade et,
Tahir mi kötü veya ne bileyim daha önce Kuku mu kötü?
Aykut mu kötü? Evet.
müsaade et. Şu anda bir anket yapsın, size skoru söylüyorum.
Ya Sergen kötü müydü? Niye gönderdiniz adamı?
Bir dakika. Ya bir dakika ya.
Abi Sergen'in şampiyonlar.
Yazar mısınız?
Sergen'in
Hayır, niye gönderdiniz adamı?
Evet,
ablacığım,
Daha iyi ya.
anket yapıyoruz.
Sergen'in konusu farklı.
Aziz Yıldırım mı Ali Koç mu?
Sergen'in konusu farklı abi.
Bir dakika. Hangisinin Fenerbahçe başkanı olarak kalmasını veya olmasını isterseniz?
Olmasını istersiniz.
A. Ali Koç, B. Aziz Yıldırım.
Şu an Aziz Yıldırım çıkar.
Hemen yapalım anketi.
altmışa kırk Aziz Yıldırım lehine çıkar.
altmışa kırk çıkar diyorsun.
Bak
Şu
Bakalım,
altmışa kırk Aziz Başkan lehine
an sandık
bakalım,
çıkar.
koysan Aziz Yıldırım geri gelir ama Ali Koç bir kere kardeşim.
bakalım. Beyaz futboldan yapalım.
Ya Ali Koç fiilen Fenerbahçe'nin kayyumudur ya.
Bu arada elimizde bir görüntü var.
Bak bu lafımı yazın.
Rasim bak, bunun üzerine konuşmamız lazım.
Fenerbahçe'nin kayyumudur. Ali Koç olmazsa Fenerbahçe'nin finansal yapısı çöker. Bu da bir gerçek.
Zamanında ne demiş biliyor musunuz Ali Koç?
Ali Koç Fenerbahçe'nin kayyumudur.
Bak bir enteresan görüntü geldi. Hatırlatma yapalım. Ali Koç zamanında ne demiş?
Paramı geri istiyorum derse ne yapacaksın?
Bir hemen izleyelim. O sırada da ankete siz oy verin. İzleyelim Ali Koç'u.
Eh.
Ben şunu düşündüğünü biliyorum. Diyor ki bu taraftar, taraftar gibi taraftar değil. Bunlar Aziz Yıldırım'ın adamları. Aziz Yıldırım da aynısını söylüyordu ha.
Alakası bütün stat.
Evet, evet. Aziz Yıldırım, şimdi bak, bak abi ben şunu gördüm. Ben Aziz Yıldırım'ı çok kavga ettim. Burada hani <coughs> ne, ne hala bilmiyorum davamız kaldı mı onu da hatırlamıyorum ama çok. Ben ona dava açtım, o bana. Ama Aziz Yıldırım karakter olarak tam bir Orta Doğulu insan modelidir. Ben Ali Koç'u daha batılı, daha Avrupalı, daha kurumsal, daha çağdaş bir adam zannediyordum. Ali Koç'la Aziz Yıldırım'ın kafa yapısı olarak hiç fazla farkı olmadığını ben gördüm. Bir, suç olduğumu dışarıda arayan, sorumluluk almaya. Aziz Yıldırım öyle derdi, hatırlıyor musun? Ali Koç'un adamları derdi. O bağıranlara. Ne oldu sonunda? on altı bine dört bin hezimetle gitti. Ali Koç'ta da aynı kafa var. Yani Ali Koç bugün beni Fenerbahçe taraftarı istemiyor mu diye düşünmüyor. Diyor ki bu bir komplodur. Hatta bizim bu konuşmalarımızı bile bu komployu ahmet Çakar diyecek, Ahmet Çakar'ı aradı. Bak öyle düşünecek. Ben o kafa yapısını biliyorum.
Ulan haftalardır Ali Koç'u destekliyoruz.
Bak biliyor. Hayır, onlar numara olduğunu düşünüyordur.
Evet.
Şimdi Ali Koç'un kafa yapısı da Ali Koç'un kafa yapısı da Benim gördüğüm kadarıyla Orta Doğulu tamamen komplolarla düşünen tipik bir kafa yapısı.
Hatta bırakma diye tavsiyede bulunmuştu.
Abi Türk futbol, Türk, Türk futbol iklimi böyledir kardeşim ya.
Ben öyle gördüm. Herkes öyleymiş Türkiye'de. Herkes öyle. Maalesef yani bunu değiştiremedik.
Türk futbol iklimi böyledir ya.
Ben geçen bizim Burak Elmas seslenirken yani biz de bu Türkiye'yi ben on iki on üç sene önce büyük ideallerle yola çıktım.
Allah Allah.
Ama değiştiremedik abi. Bu da futbol alemi de öyle. Diğer alanlar da öyle.
Ya zaten hangisi ben başarısızım diyor.
Heh, bak bu çok yanlış.
Herkes dışarıda birini suçlu buluyor. Hakem, federasyon,
Başarısızım demeyen
Yalnız
hakemler.
hata yaptık.
anket ağır
Yanlış yaptık.
Allah Allah.
Aziz Yıldırım çıktı.
Ya ya bak bazen liderler numaradan bile öyle yapar.
Baya yüzde sekseni.
Şimdi siyasi hayattan örnek ya hata yaptık, yanlış yaptık. Burada hata yaptım. Burada ben yanlış yaptım. İşte özür diliyorum falan. Bunlar aslında büyük adamlığın göstergesidir. Bunlar büyüklüğündür. Şimdi benim gördüğüm ne Ali Koç'ta ne Aziz Yıldırım'da böyle bir büyük adam portresi ben göremiyorum. Bunlar hemen komploya başvuran. Ya Ali Koç'u ben daha öyle zannetmiyordum. Bak itiraf edeyim. Ali Koç'u Aziz Yıldırım'dan farklı bir insan zannederken Ali Koç da şu an mesela bak yönetimde herkesi inletiyor.
Ya bana fark... Abi ya farklı bir şey, farklı bir başkan söyler misin bana?
Oğlum o da doğru.
He? Altı ay oldu Burak Elmas geleli.
Doğru doğru. Burak Elmas doğru.
Bir dakika, bütün bütün ligdeki bu kötü durumun bütün gidişatını hakemlere ve federasyona yıktı. Diyor mu ben hata yaptım?
Şimdi o bak o o bir, o bir Apo abi o bir taktik olabilir.
Yanlış oyuncular aldım bir şey diyor mu?
Şimdi mesela o bir taktik olabilir.
He?
Mesela Fatih Terim düşün.
Ne taktik? Taktik işte hepsi öyle yapıyor.
Strateji ama bak bunu gerçekten onu gerçekten düşünmüyorsa bak mesela Ünal Aysal'da falan vardı.
Hangisi ben hatalıyım diyor. Hangisi? Allah Allah.
Ha, Ünal Aysal'da ne oldu biliyor musun aslında? Ünal Aysal Ünal Aysal daha kurumsal düşünürken iyiydi.
Ben hata yaptım diyen hoca gördün mü? Başkan gördün mü Türkiye'de?
O da sonra ben yapacağım, ben edeceğim dedi. Fatih Terim'i göndermesi de ben en çok ben destekledim. Başka kimse desteklemedi ama sonra daha kötü oldu. Dönüp Türkiye Galatasaray dönüp dolaşıp Fatih Terim'e gelmesi onda. Şimdi baktığında Ali Koç eğer bu Orta Doğu tarzı liderliği yapacaksa ya Fatih Terim gibi yapacak. Fatih Terim bunun en mükemmel örneğidir. Onu beceremezse bak Burak Elmas birazdan Galatasaray'ı konuşacağız. Burak Elmas çekildi. Tamamen başkanlığı da Fatih Terim'e bıraktı gibi bir durum oldu yani. Artık kendi tamamen çekildi Fatih Terim.
Evet. Onu, onu da vereceğiz daha sonra.
Federasyon ona biraz konuşacağız. Yani Ali Koç beni şaşırttı. Bir de bak yeniden söylüyorum. Emre'nin yakın arkadaşından duydum. Detayları bilemem. Bir Başakşehir maçı söyleniyor. Başakşehir maçında onu aramış. Bak demiş takım iyi gitmiyor falan. O da dönmüş yani bir şey demiş. Sanki aralarında bir gerilim olmuş diye. Sen bir onu araştır. İki Sivas maçı. Yani Emre ya, yalansa Emre yalanlasın.
Sivas maçı zaten şam. Sivas bir tek Sivas'a yenildi.
Sivas ama Başakşehir maçı var ya iki bir biten.
Şam.
Orada Ali Koç'un Ali Koç'un bak demin Serdar Ali de söyledi.
Kim kazandı o maçı? Fener mi kazandı?
Serdar Ali Çelikler. O başka Fenerbahçelilerden duyuyorum. Bir şey önce bir aramış. No, takım iyi gitmiyor ne yapıyorsun demiş. O da bir, bir, bir el, el işareti yapmış ona. Şimdi burada ben yapmayayım. Ve Ali Koç da gerginliğin oradan kaynaklandığını söyledi Serdar Ali.
Ha.
Onu bilmiyorum. Bu yeni bir bilgi.
Olabilir, olabilir bilmiyorum ben abi.
Aynı şey Ersun Yanal.
Bilmiyorum.
Ersun Yanal'da aynı şey vardı. Ersun Yanal sağda solda bunu konuşuyor. Yani benim şaşırdığım şu.
Ali Koç, ben biraz, biraz oryantalist yaklaşım bu. Yabancı hocalara benim gördüğüm karışmıyor. Orada daha profesyonel.
Ya adama adama dörtlü oynattılar Galatasaray maçında.
O da karışmıyor.
Eh, yani Pereira'ya nasıl karışılmıyor ya?
<laughs> Karışmıyor.
Asıl Pereira'ya karıştılar.
Peki onda sence?
Evet.
Bu arada bir rekor daha geliyor.
Adamı dörtlü oynattılar ya.
Daha dört dakikada sekiz bin küsür oy.
Evet.
Ee, Aziz Yıldırım şu anda büyük farkla önde.
Ha bu arada şey soruyorlar, Aziz Yıldırım asla başkanlığa aday olmam dedi. Valla Türkiye'de Süleyman Demirel Anayasası geçerlidir.
Belli olmaz.
Yazılmamış Süleyman Demirel Anayasası. Bu memleketi ya hocam bir şey söyleyeyim mi?
Pereira'dan Ali Koç'a destek. O grafiği verelim ekrana.
Vallahi billahi bu memleketi en iyi çözmüş adam bu Süleyman Demirel'miş ya. Adama muhalefet ettik o kadar.
Tabii ya.
Dün dündür, bugün bugündür. Türkiye'nin durumunu sorar, sorarsanız diyor bir kelimeyle iyidir derim.
Aynen öyle.
İki kelimeyle iyi değildir derim. Ulan yüz elli senedir burası böyle be. yüz elli senedir bir kelimeyle iyidir.
Evet. Bak Pereira destek vermiş Ali Koç'a.
Bir kelimeyle iyidir. Vay anasını.
Başkanımız bu tepkileri hak etmiyor. Çünkü bu kulüp için gerçekten her şeyini veriyor.
Ya bu, bu var ya bu. Bu var ya bu gerçekten hocamın tabiriyle hani sen der esnaf
Pereira'dan destek.
Kulağını...
Kul
adam mı derler ne derler?
Hayır.
<laughs> Kulağını yiyeyim.
Ya bir dakika.
Bu şey bu.
Ya bir daha Rasim bir dur.
Yolunda yolunda. Heh.
Ya bir dakika ya. Bu da ben bu lafı hep kullanıyorum.
Ha bir kelime bu şu argo.
Beni bağışlayın. Bu kulağını yiyeyim ayağı. Tamam mı? Utanmadan maçtan sonra diyor ki bugünkü gibi mücadele edersek her maçı kazanabilir. Bugün Fenerbahçe diye bir takım yok. Beşiktaş çok daha iyiydi. İçeride üstelik. Fenerbahçe'de. Artı Apo'nun dediği gibi doksan küsürde Valencia'ları falan oyuna alıyor.
Hiç sahayı konuşamadık.
doksan küsürde. Bunun adı sabotajdır. Şunu yapıyor. Öyle mi diyor? Beni ezdiniz değil mi? Dörtlü savunma için bana baskı yaptınız. Kovun diyor, tazminatımı da istirham edeyim diyor.
Tazminat yokmuş diye vardı.
Ya ya da maaşlarıdır işte bir şeydir.
Maaş sezon sonuna kadar maaş.
E, ma- maaş az para mı? Bir milyon eurodur nereden baksan yine.
Bir kere bitti bak ben bir şey söyleyeyim. Hadi bu sezon son. Türkiye'de değerli T L değersiz ekonomi yaratır mantığına geçildi.
Basın toplantısı hazır olsun Pereira'nın.
Bir dolar şu an bir, bir euro yirmi T L kabaca. Artık öz kaynakla futbolcu bulmak zorundasın. Yabancı teknik adam imkansız. Yabancı hoca ile gelir. Ama yabancı teknik adam dönemi Türkiye'de bitmiştir. Yazın bunu. İmkansız. Ya çok amatör adam getireceksin.
Çok da gerek de yok aslında
Yani
Gerek de yok.
ya.
Abi adamlar ya
böyle genç
Yani çok...
bizim Riekerink hatırlar mısın bir maçta böyle yaptıydı.
Farioli gibi falan yeni yeni, evet.
Ya kardeşim.
Sallama diyelim ya Türkiye'yi.
Abi bir, bir şey...
Riekerink'sin lan sen.
Ya bir şey söyleyeceğim.
E bu, bu da aynı.
Ya Allah aşkına bir şey söyleyeceğim ya. Sergen Yalçın gibi bir hoca var. Değil mi? Hepimiz seviyoruz.
Abici o Portekizli gelmemeliydi.
Beğeniyoruz da bak beğeniyoruz.
Önder Hoca devam etmeli.
Beğeniyoruz da değil mi? Seviyoruz da ve başarılı da buluyoruz Sergen Yalçın.
Evet.
Ben gittiği için açık söyleyeyim. Yani bir Fenerbahçeli olarak bile çok üzüldüm. Yani Sergen Yalçın hem başarılı hem iyi antrenör.
Evet. Futbol adamı olarak üzüldüm.
Tamam mı? Gidiyor. Sergen Yalçın'ın mesela son gitmeden önceki yedi sekiz haftasına bakın. Şampiyonlar Ligi ve Ligi. Rezalet bir Beşiktaş takımı var sahada değil mi? Futbol, oyun adına.
Önder Karaveli diye içimizde Sinan Engin'den başka kimsenin tanımadığı.
Mücadele olur.
Değil mi?
Çok da karizmatik bir o adam.
Ama camia tanıyor.
Ha, tamam bir dakika. Ha, hayır bizim içimizde diyorum biz biz.
Beşiktaş'ın çocuğu. Ha, Beşiktaş'ın
İşte altyapı hocası geliyor. İki haftadır lütfen Beşiktaş'ın oynadığı oyuna bakın. Şimdi, evet şimdi bir dakika.
Canlandı ya.
Bu, bu Önder Karaveli denen kardeşimiz
Aynen.
Aynen hocam.
Sergen Yalçın'dan çok daha mı iyi antrenör? Çok daha mı iyi?
Demek ilişki meselesi.
Demek ki, demek ki biraz da oyuncularda bitiyor bu iş.
Bravo.
potansiyel var işte, onu söylemek istiyorum sana.
Oyun, abi bak ama şu var.
Sen bana iddia ediyorsun Fenerbahçe ile alakalı.
Sinancım işte bak. Ama hayır, Beşiktaş'ta oyuncular potansiyellerini niye Sergen varken
Evet.
Ha işte yoruldular Şampiyonlar Ligi, Şampiyonlar Ligi.
çıkarmıyorlar? Niye çıkarmıyor? Ne oldu, iyilendiler? Şimdi ne, ne oldu, dinlendiler mi?
Ama bitti şimdi haftada.
Bence Sergen'le de aralarında bir
Son haftada bir
Ya
problem vardı.
maça geldi Apo.
yapma abi bak yapma.
Sinan abi.
Futbolcu milleti sen de biliyorsun.
Sergen'le aralarında bir problem vardı.
Evet sen Sergen Yalçın'la görülmemiş bir savaş vardı Beşiktaşlı futbolcular arasında, bu, bu çok belli oldu.
Hocama uzatın. Var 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 var.
Ben onun için diyorum.
Hocama popcorn verin.
Onun için çok yabancı hoca, yerli hoca.
Bak hocam Ali Koç'a atıldığı gibi ben atmıyorum.
Çok kafayı takmayın kardeşim bu işlere. Vallahi billahi ya.
Ya yok yok boş boş boş.
Evet. O zaman şimdi saha içine dönelim mi?
Biraz aklı başında bir adam bulun. Aklı başında bir
Aynen. Aynen.
Evet.
antrenör. Aklı başında bir antrenör, futbolcu, antrenör ilişkilerini iyi yönetecek aklı başında bir antrenör bu işi çözer kardeşim.
Aynen. Amerika'yı yeniden keşfetmiyoruz yani. Hadi saha içine dönelim.
Bitti bu kadar abi.
Sinan abi, Beşiktaş Önder Hoca ile devam etmeli mi?
Abi pardon. Şimdi bir dakika dur. Aklı başında derken geldi.
Evet.
Önder kardeşim benim geldi.
Evet.
Ne yaptı abi?
Evet.
Aynı on bir oynadı.
Bravo, aynısını söylüyorum.
Doğru.
Abi ruh verdi.
Fenerbahçe'nin on biri yok. on biri.
Yok on bir yok bravo.
on biri yok Fenerbahçe'nin.
E tamam işte antrenör.
İşte ben de bunu anlatıyorum. Adam da antrenör hem yeteneksiz ayrı, bir de istikrarlı, korkudan Mesut oynatıyor.
Tamam kol.
Korkudan oynatıyor. Bak elinden gelse oynatmayacak.
Tabii tabii tabii. tabii.
Kol dedik işte.
Hakikaten doğru.
Bak inan diyorum sana.
Baskıdan korkuyor
Onun için yani
E biz de.
Ali Koç.
ben bu işin, Apocuğum bu iş oyuncuyla alakalı. Sen Karagümrük'te oynuyordun, Fenerbahçe'ye transfer yaptın. Vasat oyuncu olsan gelebilir miydi yeteneğin olsa? Gelemezsin. Bu iş iyi futbolcu işi.
Bak evet diyor Beşiktaş'ta.
Tamam.
Bu işi iyi futbolcuyla iyi futbolcu. Ben de diyorum ki Fenerbahçe'de aynısı Galatasaray'da. Kreatif oyuncu sayısı az Galatasaray'ın da.
Şimdi abi Önder Hoca bir ruh verdi ama değil mi takıma?
Dur, bir dakika geleceğim oraya. Galatasaray'da da kreatif oyuncu sayısı, yani çok yetenekli sayı, oyuncu sayısı az. Başakşehir perişan etti. Karşılıklı müthiş maç oldu. Niye? Bakıyorsun Başakşehir. Emre Fatih Hoca'dan ve herkesten daha mı iyi? Hayır. Takımda bir potansiyel var. Bir tane kötü futbolcusu yok Başakşehir'in. Deyin ki bana şu futbolcusu kötü. Bu takımın oyuncusu değil deyin.
Aynen. Tabii tabii öyle tabii.
Yani Önder Hoca kalmalı. Kalmasa da zaten sistemin içinde hangi hoca gelirse, ben dün akşam da söyledim Onur'a, hiç macera aramaya gerek yok dedim
Tabii tabii.
Evet.
sevgili başkana.
O konuda sen fikir değiştirdin ama.
Şenol Güneş var, iki tane şampiyon yapmış.
Fikir değiştirdin.
Şenol Güneş'le eğer anlaşamazsan Rıza Çalımbay var. Öyle kendi Beşiktaş'ımızın çocukları var.
Bir dakika hop Sinan abi bir saniye bir itirazım var.
Evet. Sinan abi anketi gördün mü?
Bir dakika.
Rasim on saniye ver bana.
Bir dakika.
Anket yaptık. Beşiktaş Önder Karaveli ile devam etmeli mi? Şu anda yüzde yetmiş dokuz. Yanlış görmüyorsam.
Pop,
Devam diyor.
Ne?
popcornumu ver Ali Koç'a atacağım.
Al Rasim.
Şimdi
Devam etmeli diyor.
Bir dakika yalnız dur.
tabii ki bir şey söyle. Abi
Taraftar çok sevdi
Dur bu
bir dakika.
Sinan abi.
Ya abi abi
konuda bir şey dur Apo abi dur. İnsanlık görevim var bir saniye hop. Benim bir söylemem gereken bir şey var.
Heh.
Hayırdır?
Sevgili Nur Çebi Başkan. Sinan abi Beşiktaş camiasının efsanesidir.
O bak ben hiç konuşmadık ben o.
Estağfurullah. Efsane Beşiktaş.
Ama söylüyorum. Ben yanlış biliyorsam beni düzeltin. Önder Hoca'nın maaşını duydum, inanamadım. Eğer Önder Hoca devam edecek ya da etmeyecek.
Edecek, edecek. İnşallah edecek.
Önder Hoca'nın maaşı sekiz bin lira diyorlar aylık.
Değildir be abi.
Yapmayın etmeyin.
sekiz olur mu be abi?
Aylık sekiz bin lira.
sekiz mi?
Düzeltirler onu ya.
Yüzde yüz duydum.
Kim sekizi?
Öyle miymiş?
Değildir oğlum.
Yüzde yüz. Hadi yalanlayın.
sekiz değildir. sekiz değil.
Aylık sekiz bin lira. Yapmayın.
sekiz değildir ya.
Milyon dolarlık oyuncuları yönetiyor. Şu aylık sekiz bin beş yüz
sekiz değildir.
Yani Rasim'in duyduğu gibi ise.
dolar. Aylık beş yüz dolar maaşı var. Yapmayın. Bir milyon dolarlık oyuncular bunu hemen futbolcu milleti Sinan Engin'in dediği gibi cenaze namazı kılınmaz der Sinan Engin, biliyorsunuz. sekiz bini seksen bin yap sevgili başkan, yapmayın. Önder Karaveli'nin aylık sekiz bin lira maaşı Beşiktaş'a yakışmıyor.
Yaparlar, yaparlar. Yaparlar, yaparlar. Yaparlar.
Önder Hoca'nın maaşını aylık seksen bin yapın.
Yaparlar canım, o A takım devam eder.
Devam etsin. Müca abi yapmayın.
Yaparlar, yaparlar.
Aa bir dakika, altyapıda o kadar para alıyordur adam ya alt.
Valla bugün Twitter'da herkes ne diyordu biliyor musunuz?
Doğrudur az. Abi yapmayın tamam.
Ya.
Jose Karaveli diyorlar. Mourinho'ya da benziyor ya.
Evet.
Oo.
Valla bundan sonra biz de öyle diyelim mi?
Ya
Sevgili Nur Çebi Başkan diyelim ama biz Jose Karaveli dersek bunun aldığı para beş yüz dolar olduğu duyarlarsa tüm dünyada Beşiktaş'a dalga geçerler.
Önder Mourinho ya da Jose Karaveli. Tamam. Hazırlayalım.
ya
Tüm dünyada Beşiktaş'a dalga geçerler.
Düzeltirler Rasim. Rasim
Yapmayın.
ya
Bak Önder
düzeltirler.
Abi.
düzeltirler be oğlum ya.
Hoca'yı da dinleyeceğiz.
Bir dakika
Düzeltirler.
Bakalım neler demiş.
Önder.
Dur be Rasim yeter.
Buyur hocam.
Aa,
Ya dur
Aa, ya, yakışıyor
yapma sen de.
hakikaten ya.
Beşiktaş'a. Sen Beşiktaş olarak utanmadın mı?
Ya sen Galatasaray konu...
Ya ne utanıyor? Tövbe tövbe.
Abi bu Galatasaray konu olunca hiç konuşmuyor. Fener'le Beşiktaş olunca çenesi açılıyor bu Rasim'in
Evet.
Ne?
ya.
Konuşuyorum.
Ha?
Ya Burak Elmas doğradım geçen, geçen
Mıs-
Allah Allah.
hafta.
Mısır iyi geldi ona bugün Mısır.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Geçen hafta Burak Elmas'ı doğradım. Hafta içi kaç tane telefon
Allah aşkına.
Evet
aldım.
Ya bak bir...
çok tebrik tebrik
Yapma.
Kardeşim bak bak bak.
telefonu geldi evet.
O.
Ben buradan üç büyüklerin yönetim kurullarına sesleniyorum.
Hayda. Şu göster, gösterin bakayım şu puan sıralaması.
Yönetim kurulu. Bak Allah aşkına yönetim kurullarına sesleniyorum.
Trabzon'u tebrik edelim.
Üç büyüklerin.
<laughs> Aynen.
Trabzonspor'u.
Sinancığım onu edeceğiz. Bak üç büyük kulübün, yani İstanbul kulüplerinin yönetimlerine söylüyorum.
Ha.
Yönetimlerine. Temin Vitor Pereira ile ilgili söyledim ya. Artık bu saatten sonra göndereceksen hiç gönderme.
Evet.
Şimdi, şimdi Beşiktaş'ı da düşünelim. Beşiktaş şu anda liderden kaç puan geride?
O, kaç? on beş mi?
He?
On nerede
Ne? on yedi.
on yedi. on yedi.
bulamıyoruz ki?
on yedi.
on yedi on yedi <laughs> gözükmüyor ya.
He, Beşiktaş şu anda liderden on yedi puan geride. Tamam mı? Diyorum ki ben Önder Karaveli isimsiz bir adam ya. Şimdi Beşiktaş hocalarla görüştü değil mi o Portekizliyle, işte Şenol Güneş gündemde.
Evet.
Bu bunların en iyisini getirdi diyelim Beşiktaş. Siz sence, sana soruyorum boş ver.
Evet.
Sen Beşiktaşlı. Beşiktaş şampiyon olur mu bu sene?
Yok olamaz.
Heh, yok. Bir dakika. O zaman o zaman gelen hocayı da yıpratırsın. Çünkü Beşiktaş bu sene kötü gidecek belli. Puan farkı bu düzeyde kalır, açılır, kapanır biraz.
Yani.
Bak gelen hoca da yıl bitene kadar daha yirmi bir maç var. Gelen hoca da önündeki yıla kadar çok yıpratılır. Tamam mı? Devam et kardeşim Önder'le. Devam et. Ben Galatasaray dün maçından bir şey söyleyeceğim.
Doğruymuş ya. sekiz bin T L alıyormuş. Mesaj geldi doğru.
Bak.
Ne?
Önder Hoca'dan değil. Söyleme kimin attığını da
Tamam.
Başka başka attı.
Rasim.
Bir dakika.
Evet, evet.
Şimdi ben dün mesela Başakşehir maçından sonra Galatasaray Başakşehir maçından sonra Fatih Terim istifa tagleri açıldı sosyal medyada. Bak Galatasaraylı taraftarların çoğu değil ama bir kısmı da ya bak bir dakika.
Çünkü hala Avrupa'da başarı var Apo abi.
Hay, ya tamam da bak
Avrupa olmazsa Fatih Terim de gider.
Tabii tabii Avrupa var ya.
he, he ben de diyorum ki bak bu saatte hadi Avrupa'da başarı var onu da koyalım.
Doğru söylüyorsun.
Fark et olmasa Fatih Terim'i göndersen mesela on sekiz puan.
Olmasa giderdi sen.
Beşiktaş'ın on yedi, Galatasaray on sekiz puan geride.
Evet.
Peki Fatih Terim'in yerine gelecek. Ondan daha iyisi Türkiye'de yok da. Hadi Avrupa'dan buldun ondan daha.
Yok bulamazsın abi.
Ha,
Yok para
Bulamazsın, para yok.
buldun he.
yok para yok.
Ya buldun diyorum.
Para yok.
on sekiz puan geriden on bir takımı geçip şampiyon olur mu?
Klopp'u getirsen.
Söz konusu değil.
Yani bu anladın mı? Vitor Pereira'yı bu saatte artık göndersen ne olur diyorum.
Yok abi gerek yok.
Gelecek bak, bak bir dakika, gelen hoca Slaven Bilic bile olsa sene sonuna kadar bu seyirci tepkilerinden o da payını alacak.
Tabii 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 devam etsin aynen. Aynen.
yirmi bir hafta kolay geçmez yeni gelen hoca için de. Şampiyon olamayacağına göre e, tamam ama anlatabiliyor muyum?
Ama bununla da sezon bitmez Apo.
Hadi bunu gönder, tazminatı ver yeni gelene, parayı bir de ona bas. Bir de yeni gelende bu seslerden, istifa seslerinden, hakaretlerden payını alacak. Seneye adamın dengesi de bozulur.
Katılıyorum sana.
O zaman o zaman şu tabloyu yaratan Trabzonspor'a
Devam edin kardeşim hocalarınızla. Devam edin.
Bravo.
Abdullah Avcı'yı tebrik edelim, alkışlayalım.
Tabii ki ya.
İstanbul'u bu sene Trabzonspor İstanbul'u ilga etmiş.
Alkışlayalım. Alkışlayalım.
Ya bir kere
Fethetti.
Fetih, Fetih, Fetih'in ötesi ilga bitirdi.
siz, bak maçla maçla ilgili maçla ilgili hiçbir şey söylemedik değil mi?
Konuşacağız. Hatta pozisyonları da
Çok ben ha
Ben bir şey söyleyeyim mi?
konuşacağız.
İkinize de, ikinize teessüf ederim.
maçla ilgili bir şey söylemedik.
Bu inanılmaz bir zevksiz maç.
Evet, teessüfle ben söyleyecektim. Tam sen ağzımdan alıyorsun,
Zevksiz, zevksiz. Aynen.
Dört gole rağmen çok da
teessüf ediyorsun.
Bizim
Şimdi bak şunu
zevkliydi.
Galatasaray maçı zevkliydi.
Penaltı mı hocam? Penaltı penaltı mı?
Nereden biliyorsun sekiz bin lirayı?
ama onu konuşacağız, söyleyeceğim ben fikrimi.
Ben her şeyi bilirim canım, gazeteciyim ben. Tebrik et.
Vallahi tebrik ederim ha.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ben küçük bir yorum yapayım. Sonra da Sinan da Beşiktaş açısından bir yorum yapsın. Küçük maçla ilgili.
Tamam.
Çünkü insanlar diyor ki maç maçta ne oldu?
Sonra da pozisyonları konuşacağız. Evet.
Şimdi bir kere Fenerbahçe Beşiktaş derbisine baktığım zaman, bütün yıllar aklımda Fenerbahçe Beşiktaş derbileri aklıma geliyor. Bu, bu derbide şunu gördüm. Bu Trabzonspor'un bugünkü durumu bu derbide oynayan büyük takımların tamamen şeyini bozmuş, kimyasını bozmuş.
Hmm.
Bak kimyasını bozmuş. Garip işler oluyor. Beşiktaş maça on beş ne kaç on sekiz puan geride başlıyor liderden.
on sekiz. Evet.
Fenerbahçe on beş puan geride başlıyor. Şimdi maç öyle bir oynanıyor ki Fenerbahçe erken bir golle öne geçiyor. Beşiktaş maça daha iyi başladığı için zorluyor, zorluyor, beraberliği yakalıyor, tamam mı? Arkadan Fenerbahçe tekrar beklenmedik bir sürprizle Vida'nın hatasıyla öne geçiyor. Sonra tekrar o golü korumak için Beşiktaş'a bırakıyor oyun üstünlüğü. Beşiktaş yükleniyor, yükleniyor, iki iki yapıyor maçı ikinci yarı, tamam mı?
Evet.
O iki ikiden sonra maçı izliyoruz değil mi hepimiz? Maçı bir takım kazansa kim kazanır gibi gözüküyor?
Beşte.
Beşiktaş.
Beşiktaş değil mi? Daha iyi oynuyor. Fakat ne tuhaf, Beşiktaş'ın kalecisi Ersin iki ikiden sonra vakit geçirmeye başlıyor.
Bak ne tuhaf değil mi? Ne tuhaf. Maçı kazanacak bir takım olsa Beşiktaş olacak belli. Şimdi Ersin niye böyle yapıyor? Ve Beşiktaş maçtan sonra bakıyorum kulübede falan seviniyorlar. Şimdi buna Önder Karaveli sevinebilir. Adam diyor ki ben nasıl Beşiktaş'ın hocası olmam? Hiç olmazsa bir derbiyi yenilmeden atlatıyorum diye.
Yenilmeden bitirdim diyor.
Ama mesela Beşiktaşlı futbolcu kaleci niye sevinir? Çünkü adam şampiyonluk aklında yok. Dengesini kaybetmiş.
Tabii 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 tabii.
Trabzon o kadar fark atmış ki adam sadece prestijini düşünüyor. Hani ben yeneyim de Beşiktaş Beşiktaş olarak Trabzon'la aramdaki puan farkını on dörde indireyim.
Aynen. Kaç senedir Fenerbahçe'yi seyrediyorsun?
O yirmi bir. Fenerbahçe de öyle. Demiyor ki ben Beşiktaş'ı yenmeliyim.
Apo.
Ya yenmeliyim ya yenilmeyeyim. Üstüne gitmem lazım deyip on iki puana indirmiyor.
Kaç senedir Fenerbahçe maçlarını
Yani indirmeyi düşünmüyor.
Kaç senedir Fenerbahçe maçlarını seyrediyorsun?
Abi bunlar dengelerini bozmuşlar ya.
Sen kaç senedir Fenerbahçe maçını seyrediyorsun?
Ben
Evet.
kırk beş olmuştur.
ben yetmiş dörtten beri, on dört yaşından beri
O diyor elli elli.
Kornel atmadan bir maçı bitirdiğini hatırlıyor musun?
İnönü'ye yetmiş dört. yetmiş dört.
Kornel atmadan Fenerbahçe'nin bir maç bitirdiğini hatırlıyor musun?
Olur mu öyle şey? Bitirmez.
Bugün kornel atmadı.
altmıştır sana.
Atmadı, hiç atmadı.
Atmadı.
İkinci yarı mı ilk yarı mı?
Sıfır, bir
Hayır.
Evet,
sıfır, hiç.
Sıfır korner.
atma.
Baş
yediye sıfır.
Sıfır kornel.
Doğru.
Sıfır kornel.
Vallahi
Maç içinde konuştuk.
Evet.
ama vallahi dikkat bile etmedim.
Bak yetmiş
yediye sıfır.
Ya bak. Bak abicim bakın.
dörtten beri kırk yedi sene.
Sıfır kornel. Bu ne demek biliyor musun? Yani koca Fenerbahçe kendi sahasında kornel kazanamıyor.
Yani şimdi bunlar nasıl?
Bu arada Önder Hoca beş Ocak'ta Süper Kupa finaline çıkabilir. Kupalı bir teknik direktör olabilir.
Hadi inşallah yakışır.
Tabii.
Antalyaspor'u yenerse Beşiktaş Süper Kupalı bir teknik direktör.
Yakışır.
Maçın favorisi de Beşiktaş zaten.
O, e, tabii
Yani yani,
Yakışır.
Antalya'ya karşı.
yani şunu söyleyeceğim.
Yakışır.
İşte bakın.
Katar'da oynanacak bu arada maç.
Bakın nasıl. Yani bakın maç
Ama Nur Çebi'den bir açıklama bekliyoruz. Önder Karaveli'nin maaşı
Evet,
maç iki
düzenlenmiştir.
mesaj alınmıştır zaten.
maç iki iki bitmesine rağmen bak ne diyoruz?
seksen bin lira olmuştur.
Keyifsiz bir maç oldu diyoruz, tamam mı?
Evet.
Bunun sebebi Trabzonspor'la diğer üç büyüklerin arasındaki inanılmaz puan farkı.
Evet.
Hani dengelerini kaybetti büyük takım oyuncuları artık üç büyükler.
Evet.
Tabii tabii.
Dengelerini kaybetti.
Bitti. İstanbul takımları bu sene ben hatırlamıyorum.
Anladın mı? En az en az hasarla çıkmaya çalışıyorlar.
Vay Trabzon be.
Apo abisi bak her ikiye
Trabzon'u yakalamayı düşünmüyorlar. En az hasarla atlatmayı düşünüyorlar.
Vay Trabzon be. Her Rasim, sen bu sene Trabzon yorumcusu ilan ettim seni.
hepinize <clears throat> ben Trabzonluyum. Bak zaten bak mor da mavi.
Senin takım bu sene kimyayı bozdu.
Müthiş. Allah'a büyük takım ya.
Ne? Rasim'in takımı mı?
Şeyler geliyor.
Kaç tane takımı var?
Bu sene Rasim, hayır bu sene Rasim'i Trabzonspor yorumcusu.
Bak. Bak Atilla, Atilla Ağaoğlu dedi ki hepinize kasketleri, yeni kasketleri gönderiyorum diyor.
Kaç tane takımım var?
Beş, beş kasket. Hayır ben ben Trabzon'a hayır.
Var. Galatasaray, Trabzon, Göztepe.
Hayır.
Tabii kaç takımım var?
Ben Galatasaray ve Göztepe'liyim ama Trabzon o kadar haksızlığa uğradı ki yok Beşiktaş Galatasaray yok ortada.
Bu sene Trabzon. Bu sene Trabzon yorumcusu. Bu sene Trabzon yorumcusu.
<laughs>
Şimdi poz-
Ben Trabzonspor'u bu sene destekliyorum. Galatasaray olsa Galatasaray'ı destekleyeceğim. Galatasaray on birinci ya sıralamaya girmiyor ya. Bu rezalet bu ya.
evet, ilk onda değil. Bu arada
Olsun ama Avrupa'da oynuyorsun.
Bak Avrupa olmasa Fatih Hoca da gider.
pozisyonu konuşmamız lazım. Hemen getirelim ekrana.
Oo bu ne?
Evet, Galatasaray şu...
Ya şunu değiştirin kardeşim.
Ne, niye değişti?
Böyle bir grafiği reddediyorum ben. Bu grafik Galatasaray'a kurulmuş komplodur bu.
Ne alakası var?
Nasıl? Kim uydurdu onu bu?
<laughs> on biri de koy.
Gayet doğru işte.
on biri de koyun.
Uydurma mı bu?
Karagümrük'ü tebrik edelim Volkan Volkan'ı.
on biri koy.
on on bölüyoruz ya.
Aa, ilk, evet, evet.
Karagümrük'te, Karagümrük'te tebrik
Evet.
Bravo.
ediyorum.
Süleyman
Volkan
Göztepe'yi yendiler.
Durma.
Demirel'e de hayırlı olsun.
Rasim Göztepe'yi yendik sizi.
Volkan Demirel'e de hayırlı olsun.
Göztepe çok kötü, çok kötü.
Hayırlı olsun diliyorum. Ee, inşallah çok başarılı olur. Bugün de Caner de gol attı, ona koştu.
Göztepe çok kötü.
Çok sevindim. Böyle genç arkadaşlarımız, genç kardeşlerimiz inşallah başarılı olsunlar.
Hale bak ya.
Dediğim gibi Ada tabii çok sakin olsun. Kenarda asaletini korusun.
E yani sen Mustafa Deniz'in dönüşü mönüşü diyordun.
Şey,
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Altay'ın da durumu kötü.
Onun için çok sevindim. Rıdvan şeyine o Volkan kardeşime de hayırlı olsun.
üç takım mı düşüyor bu sene?
dört.
Üç.
He?
E niye öyle üçünü kırmızı yazmışsınız?
dört, dört düşecek.
Dört takım düşüyor. Dört.
Dört, dört takım
Evet, dört düşecek.
Dört.
düşmüyor mu?
dört düşecek.
Kaç takım gelecek?
Aa Rize'ye bak nereye gelmiş ya.
E Altay'a bak.
Evet, düzeltiriz.
Kazandı gene.
Vay be, bravo Tahir Kıran Başkan. Tahir Kıran'a bak be, takımı çıkarıyor.
Ay bravo da o yedi.
Bak
Sana ne
Evet, nereden nereye
ya.
dedim Altay için?
geldi ya?
Helal olsun Tahir Kıran'a.
Hocam altı için dediğin de orada alttaki
Kasımpaşa'nın durum berbat bu sene ya.
Vay vay vay.
Göztepe'ye bak, Kasımpaşa'ya bak, Malatya.
Evet, hadi pozisyon
Kasımpaşa'nın
Onlar düşüyor, onları hiç
gelsin.
durum berbat.
Şimdi herkes soruyor.
düşünmezdik mesela.
Ahmet Hoca ne diyecek diyor. Penaltı mı değil mi Larin'in pozisyonu? Gelsin fotoğrafı.
Ya tabii ki değil ya. Koskoca Ahmet Çakar mı sorulur mu ya?
Bir dakika beyler.
Belli olmaz.
Bir dakika. İzledim. Ben sahada hakem olsam bu penaltıyı vermem. Tekrar söylüyorum.
Ya direkt kafadan vermem diyorsun.
Vermem. Fakat bu penaltıyı verdi diye de Fırat'a şunu demem. Maçı katlettin, anasını ağlattın, maçın skorunu etkiledin, Allah senin belanı vermesin Fırat demem. Fakat bir dakika, hayır.
VAR'a gitseydi der miydin?
Var bu pozisyonda çağırmaz.
Çağırmaz mı diyorsun?
Çağırmaz. Çünkü bu bu siyah veya bir pozisyon, beyaz pozisyon değil. Bu koyu gri bir pozisyon.
Hmm.
Yani o penaltı olmayacağına dair koyu gri. Ha buna şunu da diyebilir birisi. Birisi. Ya kardeşim top yumuşak geliyor. Kolu da böyle hafif öne doğru açık. Lap diye gelen top bakarak top eline düşüyor.
Hı hı.
Bu da yorum yanlıştır ama kendi içinde bir mantığı vardır. Fakat Fırat Aydınus'u bu pozisyon dışında alırsak hiç kimse Fırat'a laf söylemesin. Bu maç ancak bu kadar iyi yönetilir.
Çok iyi
Bakın
Hocam
yönetici.
dün gece müsaade edin.
Beşiktaşlar bu Fırat, Fırat bıraksın dediler ya.
Hayır abi hayır. Dün gece Zorbay Küçük'ü izledim. Hiç tanımam. Bu gece Fırat'ı ta- izledim.
Ona da geleceğiz.
Tanırım. İkisi de benim kriterlerime göre
Zorbay da güzel yönetti maç hocam.
Ama adamı rezil ettiler.
mükemmele yakın. Hele Zorbay. Zorbay Küçük. Daha genç bir çocuk. otuz küsür yaşında falan.
yirmi dokuz.
Çok yirmi dokuz.
Yani yirmi dokuz dediğin adam daha bugün şu anda altına yapıyor ya şeyle.
yirmi dokuz. doksan ikili ya.
Hocam bizim eski futbolcu vardı Feyzullah.
E, yok. Biliyorum Feyzullah'ın oğlu.
Feyzullah'ın oğlu.
He.
Sen de.
Evet.
Dün bak B H K sana bir şey söyleyeceğim kardeşim.
Dur dur hocam. Bir işlem yapacak dur.
Çok iyi yönetti.
Zorbay Küçük'ü ite köpeğe yedirtmeyin.
Vay Zorbay vay.
İt köpek derken kimseyi kastetmiyorum özel olarak.
Öyle demeyelim.
Zorbay.
Zorbay, Zorbay Küçük dün o yaşta öylesine zor bir maçı bana göre şahane yönetti. Artı Necati'ye, Mecati'ye hiç yakıştıramadım. Ha hakem oyuncuya lan demişse Zorbay kimseye lan filan diyemezse bu senin için iyi bir ders oldu. Go olan mo olan bir şeyler söylüyor ama bu yüzden de sana kimse önünü kesemez.
Aa.
Uyarıyı ben sana yapayım. Futbolcuya sen diye bile hitap et.
Bırak ulanı bulanı. Tahrik etme futbolcuyu. Sinirlendiği an futbolcuyla göz kontağından kaçın. Sarı kart gösterdin, kudurmuş durumda. Çevir kapanı. Göz kontağından kaçın. Göz göze gelirsen küfür eder. Hareket yapar, atmak zorunda kalırsın. Ama bana göre Zorbay Küçük çok başarılı bir maç yönetti dün.
Evet.
Bu arada madem madem konuyu açtın hocam, sıcak haberler var.
Fırat da aynı şekilde. Ha.
Tabii Zorbay Küçük cephesinden de bir cevap gelmiş.
Neymiş?
Go away dedim, go lan demedim diyor bir.
Tabii bir.
İkincisi, şimdi birazdan bunu da konuşacağız reklam.
Go away, uzaklaş demek.
Evet, go away git, uzaklaş.
Yani uzaklaş.
Tabii. Go away. Bir de diyor ki şöyle bir iddia var, Zorbay Küçük demiş. Arda Zorbay Küçük'e seni basın toplantısında bak ne hale sokacağız demiş diye bir iddia var. Tabii tek taraflı değil, çift taraflı dinlemek lazım insanları.
Evlat, evlat Zorbay. Zorbay. Bunlar sana bak, bunu şu andaki M H K'den çok az kişi verir. Ben sana bunu sahada yalamış yutmuş abin olarak söylüyorum. Bir, oyuncuya lanman yok. Oyuncuya tahrik yok. Böyle git mit falan yok. Ha oyuncu da seni ısırmaya kalkarsa direkt atarsın orada. Koridorlarda sana küfür de etseler. Cevap vermeyeceksin, raporuna yazacaksın. Yani beşeri o zaaflarını tutacaksın.
Aynen.
Senin görevin sabretmek, sakin kalmak. Hatta go away de demezsin. Lütfen dersin.
Bak bugün, bugün bak çok enteresan.
Asla sükuneti kaybetme. Çok büyük hakemsin. Dün de çok muhteşem maç yönettin M H K.
Hocam.
Ferhat Bey, Sayın Başkan, bu çocuğa sahip çıkın.
Bugün çok enteresan.
Go ulan demiş olsa bile uyarın. Belki bir maç ceza. Hani maç vermeyin ama bu çocuğu
Bugün
Hocam bir kere go ulan lafı bir kere mantıksız.
yedirmem. Mantıksız.
Go
Go ulan.
hocam bugün
ulan falan kimse demez.
Geleceğiz.
O
bugün bir maç
Evet.
mantıksız. Go ulan.
seyrettim.
Kimse go ulan
Rize
Hocam Fenerli topçular bizim
falan demez.
Rize bak dinle, Rize Malatya maçına baktım.
futbolcular dövdü diyor Beşiktaşlar. Kart çıkarmadı Fırat diyorlar.
Rize Malatya maçına baktım. Sahanın kenarında çok güzel o an pozisyonu yakaladım. Sumudica bırakmışlar, ne oldu, tekrar başlamış.
Yönetim demiş ki devam et.
Evet. Neyse Sumudica çizgiye kadar geldi.
Kabul etmemişler istifayı.
Hakeme Halil Umut Meler'e böyle bağırıyor. Çizgiye geldi. Halil Umut kar, kar çıkardı. Görmemezden geldi Sumudica'yı.
Hmm.
Normalde gider.
Doğru değil.
Görmedi.
Evet.
Mesela baktı, gördü, kafayı çevirdi.
Ya dün evvelsi gün, evvelsi gün Hami ile beraberdim.
Yani isterse yapıyor hakemler abi.
Hami Mandıralı.
Abi çok ağır, çok, çok ağır küfür etme bir
Hami Mandıralı.
Aa efsane Ami.
çok.
Çok acil.
Bu savcıların e, Anadolu Azar yine maçı vardı. Ki savcılar bile eski futbolcular.
Devamlı savcılarlasın hocam sen de.
Tabii hakemliğe dönüyorum.
Hocam savcı savcı da aldı.
Hami'ye konuştuk. Hami'yi ben atmıştım Ankaragücü Trabzon maçında.
Füzeci Sami.
Tabii.
Benim hata, benim hatam. Niye?
Ne vururdu be?
Sinirlendi, faul yaptı, sarı kart gösterdim.
beş altı kişi yaptın.
Hala gözüne bakıyorum. Ulan gösterdim bak Zorbay, sen iyi dinle bunu. Gösterdim mi sarı kartı? Dön git. Bir şey o zaten seni görmediği için o da susacak. Baktı, ne bakıyorsun hoca dedi. Ben bu sefer kudurdum. Aferin güzel, kırmızı.
Dün gibi hatırlıyorum. İki hafta hop söyleyeceğim Ahmet Çakar
Kırmızı.
Devam edeceğiz.
suçları.
Dur reklama gidiyoruz Allah.
O Ankara Gücü Trabzon maçı.
Reklam.
Aa!
Dur Sinan abi.
Instagram'da dört yüz doksan dokuz bin olmuş.
Yo beş yüz yapın.
Haydi beş yüz.
Bak. Ahmet Çakar Ankara Gücü Trabzon. Küçük Rok olarak izliyorum.
Küçük yok.
Ne?
Küçük Rok, sakalım makalım yok.
He.
Kızdı.
Geldi şöyle durdu.
Kim kim?
Yalansa yalan de. Ankara Gücü Trabzon maçı. Küçük Rock olarak izliyorum.
Küçük rok mu?
Küçük Rock. O yani ben ben çocukken yani
Ufak çocuk musun?
Ha sen küçükken he, he.
başka türlü küçük rock değil. Tövbe ya. Şimdi ondan sonra geldi. <laughs> Tak tak tak.
Dört kişi yattım. Bir an.
Attı. Bir hafta sonra Galatasaray Beşiktaş maçı var. Bir hafta sonra aynı olay oldu.
Senin bir de
Atmadı.
Rasim, senin iki Rasim senin iki tane kızın var değil mi?
Sarı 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 yaptı. Kırmızıya atamadı.
Evet.
Haydi reklam, haydi reklam, haydi.
Haydi reklam.
Ben eylemciyim, ben
Sinan Engin attı
Evet.
eylemciyim.
Kısa bir ara.
sonrasında özür dile Sinan Engin'den.
Derbinin yankılarına devam edeceğiz.
Gir gir olur.
Haydi.
Pereira var, Önder Hoca var.
Olur gir.
Girdim girdim hemen.
Gir gir ona küçük rok diyor.
Reklam.